Evet, bugün sizlerle beraber rulo pasta yapacağız. Yapımı çok kolay, çok az malzemeli. Gerçekten yaptıktan sonra siz bile inanamayacaksınız tadının lezzetine. Bunun için ilk önce bir pandispanya hamuru yapacağız. 4 tane yumurtam var. Çok az bir tuz atıp bunu iyice kabarana kadar çırpacağım. Çırparken ara ara da 2 yemek kaşığı kadar bir toz şekerim var. Bunu ekleyeceğim. İyice köpürdükten sonra yumurtalarım, 2,5 yemek kaşığı kadar da unum var. Çok fazla un koymuyoruz ki katlarken çatlamalar oluşmasın. Sonrasında 200 derecelik bir fırında alt üst ayarda bir 10-12 dakika kadar pişireceğiz. Şimdi ilk önce yumurtalarımı çırpmakla başlıyorum. Evet, yumurtalarım iyice kabardı. Neredeyse 3 misli kabardı. Şimdi unumu ekleyeceğim. Burada 2,5 yemek kaşığı kadar unum vardı. Daha önceden eledim ben bunu. Yumurtalarımı çok söndürmeden bunu da karıştıracağım. Evet, şimdi ilk önce yağlı kağıdımı birazcık yağlayacağım ki sonrasında çıkartmam daha kolay olsun. Çünkü içerisine hamurun hiç yağ kullanmadık. Sonra kek harcımı boşaltıyorum. Eşit bir şekilde kabarması için iyice yayıyorum. Sonrasında içindeki hava boşluklarının iyice çıkması için şöyle birkaç kere tezgaha vuruyorum. Ve 200 derecelik alt üst ayar fırına bir 10-12 dakika pişmeye gönderiyorum. Kekimiz pişerken şimdi içine koyacağım malzemeleri karıştıracağım. Bir kutu ton balığım var benim ama isterseniz siz haşlanmış tavuk da koyabilirsiniz. Bir su bardağı haşlanmış garnitürüm vardı.
Bir tane kırmızı biberim var. Domates koymuyorum çünkü domates sulandırma yapıyor içerisinde. Birazcık salatalık turşusu doğranmış. Biraz tuz, biraz karabiberim var. Bir tatlı kaşığına yakın hardalım var. Çok güzel bir lezzet veriyor o da. Mutlaka koyun eğer elinizde varsa. Bir tatlı kaşığı kadar ketçabım var. Dolu dolu 2 yemek kaşığı kadar da mayonezim var. Bunun hepsini güzelce karıştırıyoruz. Gerçekten çok lezzetli oluyor. Salata gibi yemeklerde sunum için de güzel oluyor. Evet, hepsi bu kadar. Bu karışımımız daha sonra ılıyan kekimizin arasına koyacağız ve rulo şeklinde saracağız. Evet, kekimiz fırından çıktı. Hemen şu şekilde alıyorum. Çok sıcak. Gördüğünüz gibi. Çok güzel pişti. Gördüğünüz gibi kağıttan da çok kolay çıktı zaten. Şimdi bunu henüz sıcaklığı çıkmadan önce saracağım biraz. Daha sonra sarmam kolay olması için. Bu şekilde ılımaya bırakıyoruz kekimizi. Evet, kekim artık soğudu. Bayağı ılıdı. Şu şekilde. Harcımızı içerisine döküyoruz. İçerisine çok az şeker koyduğumuz için aynı bu hazır tost ekmekleri tadında oluyor hamurumuzun tadı da.
İnce bir şekilde yayıyoruz. Çok uçlarına şu kısma çok fazla gelmesin. Çünkü kıvırırken zaten biraz biraz kayacak. Daha sonra oradan taşma yapmasın. Evet, artık kıvırabiliriz. Gördüğünüz gibi hamurumuz hiçbir şekilde kırılma yapmadı. Şu şekilde şu uçlarını keseceğim. Daha güzel gözükmesi için. Servis tabağıma alıyorum. Burada çok az bir yoğurdum vardı. Şöyle üzerine sürüyorum ki süslerken üzerine koyacağım şeylerin yapışması için. Siz mayonez de sürebilirsiniz ama ben içerisine mayonez koyduğum için yoğurt sürüyorum. Bu kadar yeterli. Doğranmış domateslerim vardı. Evet, pastamız hazır. Çok güzel oldu. İstediğiniz gibi servis yapabilirsiniz. Şöyle gösteriyorum. İçerisi de renkli bir şekilde oldu. Çok güzel. Beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, hala abone değilseniz abone olmayı unutmayınız. Beni izlediğiniz için teşekkürler.